Hah, Melek ablam da geldi işte.
Bu nasıl rezalettir Melek Hanım? Bu kız gelinlik falan yok diyor. Nasıl yok yani?
Ben de tam sizi arayacaktım Nurcan Hanımcığım.
Yo, ben Nurcan gelinine bir gelinlik bile alamamış dedirtmem. Verin kaporamızı geri, biz de hazır mazır bir gelinlik bakalım bari.
Al bunu. Neyse borcumuz karşılar Nurcan Hanım. Melek ablamda kimsenin parası kalmamıştır.
Tak onu çocuğum, tak. Ben bu zamana kadar verdiğim bütün sözleri tuttum. Tamam teslimat bugüne dedim ama sen bana hafta sonuna kadar zaman ver, gelinliği teslim edeceğim.
Hazırlayamayız abla. Etme eyleme.
Yavrum, senin bu gözyaşlarına dayanamam ben. Üzme tatlı canını. Kına gecesine sakla bu inci tanelerini.
Olmaz öyle şey Melek Hanım. Biz işimizi şansa bırakamayız.
Şansa değil, bana bırakacaksın. Ben şimdiye kadar hiç işimi yarım yapmadım. Seninle de ilk defa iş yapmıyoruz. Bunu çoktan bilmen lazım Nurcan Hanım.
Vallahi yetiştirirseniz çok iyi olur Melek Hanım. Biz Balıkesir'in en büyük ailesiyiz. Bunu da siz iyi biliyorsunuz. Gelinliğimizi bir yetiştirmeyin. Bakın o zaman neler yapıyorum.
Kolay gelsin Melek abla.
E hadi kumaşları alalım. Ben kabasını yaparım, sen de dua. Ah! Kumaşları da mı götürdüler?
Bir saattir niye olmaz diyorum ablacığım. Hayatta yetişmez bu gelinlik. Kumaş yok, para yok. Üstelik makineler de yok. Ne yapacağız?
Ah!
Tatlı canını üzmeye değer mi? En âlâ kumaşımı veririm sana.
Çok teşekkür ederim Haldun Bey. En yakın zamanda ödeyeceğim.
Oldu mu ya şimdi bu Melek Hanım? Al kumaşını git. Sonra bakarız çaresine.
E böyle derseniz almam Haldun Efendi. Kaç yıllık esnafım. Veresiyem yok benim. Bilirsiniz. Senet yapalım.
Senden para isteyen mi var? Durumun kötü. E bankada kapıda diyorsun. E, benim de vicdanım var Melek Hanım. E, şimdi senet menet kırıyorsun beni. Al götür kumaşları. Sonra paran olunca ödesin. Hı?
Al şunu Haldun Bey. On gün içinde ödemezsem bozdurursun.
Ya şey Melek Hanım.
Kusura bakma Kemal Bey.
Hayırdır inşallah. Geliyorum. Ay. Geldim, geldim.
Abla ne olur bitti de.
Gel kendin gör. Siz de buyurun. O tarafta.
Ay.
Buyurun.
Ay Melek abla çok güzel olmuş.
Hadi giy de bir üstünde görelim.
Giymeye vakit mi kaldı? Düğün akşama. Artık oldu oldu. Olmadı yapacak bir şey yok.
Kusura bakma kızım. Son dakika oldu. Sen de gerildin.
Eline sağlık ablacığım.
Buyurun.
Yok Nurcan Hanım, ben o parayı almayayım. Zaten biraz geciktik. Benim Ayşe'ye düğün hediyem olsun.
Ay öyle şey olur mu?
Olur olur. Çok güzel olur. Allah sizi bir yastıkta kocatsın inşallah.
Teşekkür ederim ablacığım.
Hadi bakalım.